Merhaba kızlar, kanalıma hoş geldiniz. İş yerindeki ofisimden böyle bir video çekiyorum size.
Every single day, I'm gonna make something great. That's my way. Every single day.
8 Mart Kadınlar Günü için çok güzel bir indirim vardı. Ben de Dermokozmetika'dan bir alışveriş yaptım yine. Size onları göstereceğim ama ilk öncelikle ondan önce de Benefit'ten gelen iki tane kapatıcım vardı. Matruşka ruj aldım. Onu da size belki çekerim, belki bunu evde çekerim, bilmiyorum şimdi. Şöyle uygun fiyatlı ürünler var ve Dermokozmetika'dan dediğim gibi yaptığım alışverişler var. Yeni saçımı inşallah beğenmişsinizdir. Artık tamamen yine sarışın oldum. O bir türlü çekemediğim bir video oldu saçla ilgili. Artık inşallah onu da şöyle bir derleyip toparlayıp size neler yaptım bu arada. <laughs> Bir senedir hemen hemen geçen Haziran'dan beri saçımı bozdum. Başka bir kuaföre gittim. Orada da yine aynı şekilde saçımı bozdular falan. Onları da size hepsini anlatmayı planlıyorum bir videoda. Belki bir iki videoda bilemiyorum. Yani baya baya uzun bir video olabilir o. O yüzden şimdi gelelim bu videoya. Şimdi ben Caudalie'nin bir şöyle Dermokozmetika'dan ki hemen geliyor kızlar, bu arada söyleyeyim. Şimdi bugün dün sipariş verdim. Bugün hemen geldi. Ve ürünler böyle patlak böyle şeylerde, naylonlarda sarılı geliyor. Ben tabii hepsini açtım, şöyle Instagram'da gösterdim bunu ne aldığımı. İnşallah bunu da hemen editleyebilirsem yayınlayacağım. 8 Mart Kadınlar Günü'ne özel çok güzel bir indirim vardı. Real Techniques'in fırçaları bir inmiş bir inmiş, şuraya falan koyarım. Çok güzel böyle fiyatları var. Setlerin özellikle mutlaka alın. Bende olmayan bir fırça vardı, onu aldım. İlk önce onu göstereyim çünkü onunla şimdi makyaj yapacağım. Real Techniques'in şöyle bir fırçası daha var. Bende iki tane fırçası var hatta böyle. Açılıp kapanabilen iki tane fırçası var. Yoksa çok fırçası var da. Şöyle bunlara aşığım yani. Çantada taşımalık bence harika fırçalar. Benim gibi böyle pratik ürünleri seviyorsanız mutlaka bakın. Bu böyle daha sert şey, daha sık kıllı olan. Bir de daha böyle seyrek kıllı olan fırçası var. Onunla allıktı, aydınlatıcıydı falan da daha da güzel uyguluyorsunuz. Yani iki tane böyle çantanıza atın ve çıkın. Şöyle bir çantanın içerisine koyuyorum ben son günlerde ürünleri. Şimdi ilk Dermokozmetika'nın hemen onu da geçeyim. Hem bir ondan hem bir ondan söyleyeyim size. Şöyle bir fırçasını aldım. Çok böyle açılı bir fırça. Bununla böyle bronzerınızı çok güzel şekilde oturtabilirsiniz. Şimdi ben tabii ilk öncelikle şeyle başlıyorum. Güneş kremiyle başlıyorum. Caudalie'nin şöyle bir güneş kremini aldım kızlar. Bence kırışıklık karşıtı, çok da güzel kokuyor. Bütün yaz bunu güzel bir şekilde kullanmayı düşünüyorum. Çok güzel. Yapısı da şimdi şöyle göstereyim.
Gördüğünüz gibi hiç beyaz bir leke bırakmıyor ve kokusu enfes. Zaten 50 koruma faktörü var. Kırışıklık karşıtı harika bir krem, daha ne olsun. Ben Caudalie markasını çok seviyorum. Bildiğiniz üzere beni uzun zamandır takip edenler bilir. Caudalie ürünlerini çok seviyorum. Gerçekten benim cildimle çok barışık <laughs> ürünler. Biliyorsunuz bazı markaların maalesef ürünlerini çok kullanamıyorum. Bu yalnız çok sevdiğim markalardan birisi. Şöyle bir makyaj, böyle altı bazı gibi de yaptık bunu. Çok güzel nemli nemli bir yapısı var ama kokusu böyle terapi gibi yani. Çok seviyorum. Bunu şöyle iyice yedirdik. Aslında böyle boynuma falan da süreceğim bunu. Ben şöyle Farmasi'nin BB kremini aldım son zamanlarda. Bunu kullanıyorum. Çünkü artık bunları kullanıp bitirmem lazım. Şöyle şu fırçayla, Dermokozmetika'dan aldığım fırçayla uygulayayım. Bakalım nasıl olacak. Ben zaten çok severek kullanıyorum gerçekten Real Techniques'in fırçalarını. Bu Farmasi BB kreme de gelecek olursak kızlar, onu da söyleyeyim size. Ben uzun yıllardır Farmasi ürünlerini zaten çok severek kullanıyorum. Uygun fiyatlı, hani bana hangi markayı önerirsin derseniz ben kesinlikle Farmasi öneririm. Yani ilk markalardan birisi Farmasi olabilir. Kapatıcılığı çok yok. Siz iki kat uygulayıp bunun kapatıcılığını daha da arttırabilirsiniz. Ama bence gündelik olarak zaten çok da gerek yok kızlar yani, hani öyle söyleyeyim. Benim için yeterli oluyor. Benefit'in gelen paketinde iki tane kapatıcı vardı. Bir tanesi şu kapatıcı. Daha böyle corrector yerine de geçen bir kapatıcı açıkçası. Şöyle ben yine uygulayayım, görün. Ben bunu şöyle gözümün hani kapatmak istediğim daha çok yerlerine uyguluyorum veya şöyle sivilcemin üzerine uyguluyorum ama şu an şu sivilcemin üzerine uygulamayacağım çünkü bir tık daha şey olacak, sonra koyu olacak. Çok güzel bir aplikatörü var. İncecik bir aplikatörü var gördüğünüz gibi. Bence çok hoş. Şöyle hemen şu fırçayla şöyle uygulayayım. Sonra üzerinden öteki kapatıcısını geçeceğim. Ama siz tam cildinize uygun olanı alırsanız daha iyi olur. O zaman ayrıca bir kapatıcı uygulamanıza gerek kalmaz. Yani benim cilt, yani şöyle göz altımda şu anda gördüğünüz gibi çok kötü durmadı ama çok da aydınlatmadı. O yüzden bir kapatıcı uygulayacağım.
Yani gelen paketin içerisinde şu kapatıcı vardı. Boi-ing kapatıcısı, krem olan versiyonu var. Onu da çok severek kullanıyorum. Şu ufacık değdirmeniz yeterli. Şöyle. Bu benim cildime tam. Bu No 25 1H01 numarası bunlar. Şöyle ben onu şöyle şeyle Beauty Blender'la uygulayayım. Yanında Beauty Blender var ki ben kuru kullanıyorum biliyorsunuz Beauty Blender'ı ve kapatıcılığı daha da iyi oluyor bence. Hani şeye göre, ıslak, nemli bir süngere göre bu da bir bilgi olsun. Böyle kullanırsanız kapatıcılığını ürünlerin daha da çoğaltabilirsiniz. Gördüğünüz gibi ben böyle kullanıyorum son zamanlarda. Yine çok ağır bir makyaj yapmayacağım. Sadece ürünleri göstereceğim size. Gelelim yine Farmasi'nin şöyle bir hem bronzer hem allık hem de aydınlatıcı kiti var. Son zamanlarda buna bayılıyorum. Şöyle bakın. Tam böyle elmacık kemiğime oturtturdum. Daha böyle şey fırça olduğu için, tok fırça olduğu için tam böyle oturuyor bir kere. Onu söylemek isterim. Bu arada çok güzel bir palet bu. Böyle bir hani palet alacaksanız kesinlikle farmasiden alabilirsiniz. Uygun fiyatlı yalnız. Söyleyeyim. Ben içeriğinin de hani içeriğine de kokusu da çok güzel bu paletin. O kadar güzel kokuyor ki. Zaten bütün farmasi ürünlerin şöyle güzel bir kokusu var. Öyle bir koku. Sonra şöyle allığına geçelim. Şu çok güzel şeftali tonunda bir allığı var. Son zamanlardaki makyajım hep bu şekilde biraz. Son zamanlarda hep böyle uyguluyorum. Sonra aydınlatıcısına geçiyorum. Aynı fırçayla, ben biliyorsunuz öyle fırçalar 10 tane fırça değiştirmem. Özellikle yüz makyajı için ve Real Techniques'in fırçaları enfes oluyor. Gördüğünüz gibi harika ki aydınlatıcı da bence çok güzel. Bakar mısınız? Mükemmel. Ben biraz da şuralara değdirmeyi seviyorum. Şöyle gıdıma da biraz, şu gıdıyı da biraz vermeyi <laughs> düşünüyorum. Biraz şu bronzlaştırıcı süreyim, dur. Evet. Tamamdır. Şimdi bu paleti de kullandıktan sonra şimdi gelelim son zamanlarda en çok sevdiğim kaş kalemine. Benefit'in şöyle incecik uçlu kaş kalemi kızlar. Bence çok güzel bir kaş kalemi. Şöyle kaşlarımın ilk öncelikle seyrek yerlerine şöyle Gördüğünüz gibi biraz daha yaklaşayım bence. Görün. Şu tarafa döneyim biraz. Kaşlarımın seyrek yerlerine bunu uyguluyorum. Ve ben bunu son zamanlarda şeyde olarak da kullanıyorum. Dudak kalemi. Şimdi onu da göstereceğim size. Ve çok da ben çizilmiş böyle çok kaşları da sevmiyorum. Benim için yeterli. Dudak kalemi olarak da kullanayım. Görün. Son günlerdeki en çok yaptığın şey. Evet. Bu şekilde. Şimdi şöyle hem bronz böyle biraz bir makyaj oluyor. Benim çok hoşuma gidiyor son zamanlarda. Bir de Benefit'in seyahat boyu bir kaş maskarası var. Sadece bunu da kullanabilirsiniz bu arada. Yani kaş kalemini kullanmasanız da olur. Ama ikisini kullandığınızda çok daha güzel oluyor. Oy dur kız, saçıma değmesin. Bak değdi vallahi. Evet, kaşlarım da bu şekilde. Tarıyorum, çıkıyorum. Zaten zamanım olmadığında hemen bununla fıt fıt bitti. Son günlerde en çok kullandığım, en uygun fiyatlı denilebilir. Kaç paraya aldım ben bunu ya? Ya 20 ya 16, bak şimdi yanlış olmasın. Beaulis'in şu maskarası. Bence L'Oreal'in bir maskarası var ya, şöyle ince uçlu. Ona benziyor. Şuraya bir yere bulursam koyarım yine fotoğrafını. Bence ona benziyor. Fırçası da bence şeyi de benziyor. Benim yalnız şöyle bir şey söyleyeceğim şimdi size. Dün akşamdan tam çıkartmadım maskaramı. O yüzden hani şimdi tam performansını göremeyebiliriz. Biraz sonra kirpiklerimi yapıştırırsa Hülya abla niye kirpiklerin öyle oldu demeyin. Çünkü dünden biraz maskaramı unutmuş olabilirim. Cilt makyajımı şöyle bir makyaj temizleyicisiyle yaptım ama bunu maalesef yapamadım kızlar. Artık bu yani şeyi de makyajı da size hem aldıklarımı da göstermek istiyorum. O yüzden de artık beni biliyorsunuz. Şimdi böyle bir etkisi var. Şöyle yakınlaşayım iyice. Görün. Güzel bence. Dudaklarıma da en son zamanlarda şöyle L'Oreal'in harika bir gloss'u var. Ama hala var satışta. O yüzden bunların hepsini, gloss'un güzelliğini görüyor musunuz? Ben sana son günlerde taktım gloss'lara bu arada.
Çok sevdim. Ve setleri 130 lira falan, bak üçlü dörtlü setler 130 lira gibi bir indirime girmiş. Üçlüsü 56 lira mı? <laughs> Öyle bir şey yani, kaçırmayın. Şuraya koyacağım. Linki de aşağı ekleyeceğim. Şimdi kutunun içindeki diğer şeylere bakalım bence. Caudalie'nin zaten ürününü denedim. Şu an için çok sevdim. Gerçekten gördüğünüz gibi makyajımı daha da bence güzelleştirdi. O yüzden yani şimdilik harika. Caudalie'nin zaten dediğim gibi ürünlerini çok seviyorum. Evet, şimdi saçlarımızı boyatmışken artık onu artık şöyle bir listeden siliyorum. Artık tekrardan kesinlikle uzun bir süre oynamayacağım saçlarımla. Size şunu tavsiye edebilirim kızlar. Size bir abla tavsiyesi olsun. Böyle saçlarınızı röfle, böyle istediğiniz o hani sarılar olur ya, evde çok oynamayın ya gerçekten. Bak ben bunu yıllardır yapmamıştım. Geçen sene böyle bir delilik yaptım diyeyim. Annemin saçlarını evet ben boyadım, çok güzel oldu. Yani komple sarı yapacaksanız onun için de bir video gelecek. Yaptım. Annemin saçını yaptım. Çok güzel oldu. Ama kendi saçımı şöyle röfleli tarzı yapamıyorum. Yapamam yani. Hani gerçekten çok zor. Yani şu geçişleri bakar mısınız? Yakalayamazsınız yani. Olmuyor. Çok zor. Çok zor. Yani kuaför gibi bir şey olmanız lazım. O yüzden saçlarınızı bozmayın. Şimdi benim saçlarım bunu 3-4 keredir artık bir sene içerisinde belki 4 kere falan oldu işte açtırdığım. Kendimle beraber, açtığımla beraber. Çok iyi dayandı maşallah saçlarım. Ama her saç bu kadar gerçekten dayanıklı değil. Lütfen saçlarınızı böyle gerçekten gerçekten emin ellere teslim edin. Saç kolay uzamıyor. <laughs> Gerçekten bu konuda çok böyle hani pişmanlık duyduğum anlar oldu. Ama bunu da görmüş oldum. Neyse, bu başka bir video konusu. Şimdi geçelim. Esthederm'in böyle vücut sıkılaştırıcı bir losyonunu aldım. Böyle artık bir böyle biraz kilo vermeye çalışacağım inşallah. Ona da geliyor sıra artık yani. Şöyle bir losyon, Esthederm'in losyonu ve bu da indirimdeydi. Tabii ki biraz yani diğer losyonlardan bir tık fazla ama bunun da kokusu çok güzel. Ben böyle fresh kokuları, böyle çiçek, böyle hafif çiçek kokularını çok seviyorum. Öyle bir kokusu var. Bunu da en yakın zamanda deneyeceğim. Biraz ama sporla, biraz böyle sıkılaşmayla falan biraz takviye etmeye düşünüyorum açıkçası. Biraz bakalım şimdi böyle liste yapıyorum. İşte Mart ayında olacaklar gibi böyle bir 3-5 kilo falan vermeyi düşünüyorum Mart ayı içerisinde. Bakalım sonuna kadar yine bir video çekerim size. Ne olduğunu söylerim. Böyle benim için de motivasyon oluyor. Kusura bakmayın. Bu arada yoldan biraz ses geliyor çünkü iş yerinde olduğum için. Ama bu dediğim gibi videoyu çekmek istedim kızlar. Şöyle de Dermokozmetika'dan alışveriş yaptığınızda her zaman ama her zaman böyle güzel Şeyler gönderiyorlar. Tester gönderiyorlar. Bu konuda gerçekten eli cömert bir marka Dermokozmetika. O yüzden bunları size göstermek istedim ama en önemlisi bir alışveriş yaptığınızda Mor Çatı Vakfı'na bizim için katkıda bulunuyorlar. Böyle onu da ben bunu bilmiyordum. Sürpriz oldu bana. Kitap ayrıcı göndermişler. Çok teşekkür ediyorum. Videonun sonuna geldik kızlar. İnşallah sevdiğiniz, beğendiğiniz bir video olmuştur. Mart ayının sonuna kadar yine güzel bir paket göndereceğim size. Paketin içeriğini artık bir dahaki videoda göstereyim. Biraz da böyle en azından şu şeylerden de gelen ürünlerden de biraz böyle koyarım içerisine. Güzel bir paket yapmayı düşünüyorum yine Mart ayı içerisindeki hediyelerim için. Sizleri öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Benden istediğiniz videolar varsa böyle alta yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Sizleri çok seviyorum dediğim gibi. Hoşça kalın.